Şimdi Türk İslam medeniyeti ile Batı medeniyeti arasındaki en önemli fark, birisi tevhid üzerine bina edilmiştir, biri de teslis üzerine bina edilmiştir. Yani Doğu ile Batı kadar farklı bir medeniyettir. Ee, e, efendim, tevhidin oluştuğu, oluşturduğu medeniyet, onda e, mevcut olan unsurların hayata geç, geçişini ister. Bu nedir? Muhabbettir. Bu nedir? Sevgidir. Bu nedir? E, ilgidir. Bu nedir? Alakadır. Bu nedir? Efendim, e, insanlara e, yakın olmaktır. Onların e, can emniyetine, mal emniyetine, namus emniyetine, din ve vicdan emniyetine, seyahat emniyetine, okuma emniyetine, hülasa hayatta yaşama tarzı olan bütün e, haklarına, e, haklarını emniyet altına alma e, efendime söyleyeyim e, anlayışıdır tevhidin özü. İşi bir noktadan alır, birliğe doğru yönlendirmeye çalışır. O noktaya doğru taşımaya çalışır. Teslis de efendim tamamen teslisin temelindeki nükte de tefrikadır, müteferriktir. Batı bir değildir. Batı yeni yeni bir olmaya çalışıyor. O da sosyolojik manada. Efendim bugüne kadar Batı'da dikkat edin hiç birlik olmamıştır. Ve İslam alemindeki ayrılıkların temel nedeni de onların fitnesidir. Affedersiniz, şeytanlıklarıdır. Yani e, yangına körükle gitmişlerdir. Bu dünyanın bölünmesini, parçalanmasını, bu sırf bu argümanlar üzerine düşüncelerini üretmişler. İslam dünyasının saflığından istifadeyle de bu fitnelere vesile olmuşlar. Onlarda ise birlik temelden beri yoktur. Yüzyıllar süren mezhep savaşları, hepinizin bildiği gibi. Ta o günden bu tarafa bir olamayan Batı bugün aklı başına geldi. Dedi ki biz bu ayrı ayrı devletleri bir araya getirelim de bir birlik oluşturalım. Ama hiç merak etmeyin, bunu da yapamayacaklar yani. Ya öyle bir temelde bir araya gelme gibi bir efendim e, ihtimalleri olsa, o temel anlayışlarındaki birbirine haset etme, buğz etme, yok etme özelliğinden dolayı gene kendi kendilerini imha edecekler. Kaldı ki Maddi unsurları o birliğe elverişli şartlara, şartları kaybettiği için de onu hayata geçiremeyecektir. Şu andaki birlik nedir? Bu andaki birlik e, tamamen bir göster, göstermeliktir. Efendim e, bunun ciddi bir tarz da devam edeceğine ben şahsen inanmıyorum. Bu da mümkün değildir.